Evet, Ütopya'ya veda eden isim
Yıldız.
Yıldız. Evet, Ütopya'ya veda eden isim Yıldız oldu.
Dediğim gibi beklediğim bir durumdu. Ben istediğim için gidiyorum. Yazıldığım için değil. Noyan'dan, Tuncay'dan ayrılacağım için üzgünüm. Aynı zamanda Serkan ve Bahadır için de üzülüyorum. Onları göremeyeceğim için. Ama bu sonu değil. Zaten sonlara doğru geliyoruz. En kısa zamanda hepinizden görüşeceğimden eminim. Bu yarışmayı onlar gibi yaşamadığım için gitmek istedim zaten. Bu kötü bir şey değil. Ama gerçekten kendinize gelin. Dışarı hakkında hiçbir fikriniz yok. Kendinize gelin. İnsan olun.
Tamam, bize söyle. Ben de bir yorum yapabilir miyim? Bize bir şey söylüyorsun Çünkü bize bir şey söylüyorsun.
Yok, yapamazsın. Çünkü ben dinlemeyeceğim. Kalkabiliriz.
Dinlemediğin için gidiyorsun zaten.
Dinlemeyeceğim.
Seni çok uyardım ben.
İnsan olanı dinlerim ben.
<laughs> Seni çok uyardım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlısı olsun her şey.
Öyleydi.
Babilik. Geçmiş olsun. Potaların adamı Bab. Güle güle Star.
Güle güle Kindar Bey. Çağlar.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. İnşallah hayırlısı olur senin için. Ama şapkanı şunu Pardon, bir dakika basma.
Hayırlısı hayırlısı.
Bunlar deniz.
Teşekkürler.
Elinden tespih aldı.
Buket, kendine iyi bak.
Bu mu?
Görüşürüz.
Hoşça kal. Ailene
Meral. Hoşça kal.
Ha ha.
Serkan.
Helal et. Evet.
Tamam, herkese selam.
Çok teşekkürler her şey için.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Hem kızıyorum hem çok seviyorum. Noyan.
Al bak sonunda abla dedi.
Kendine iyi bak. Çok selam söyle annene babana.
Hakkını helal et Yıldız.
Güle güle Ütopya. Adalet gelecek. Her şeye rağmen.
Sen gönlünü ferah tut Yıldız.
Yardım edin ya.
Umrunda mı adamın? 5 dakika.
Hayır.